Merhaba arkadaşlar, ben Ebeli Bebe. Tekrar karşınızdayım. Bugünkü konumuz aile planlaması yöntemleri. Ee, aile planlaması nedir, hangi yöntemler kullanılır, birazcık bunlardan bahsedeceğim. Çok sıkmayacağım size, hızlı hızlı anlatacağım, geçeceğim. Aile planlaması dediğimiz şey çiftlerin istedikleri sayıda, istedikleri zamanda, istedikleri kadar çocuk sahibi olabilmelerini kapsayan bir planlama çeşidi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre iki bin yirmi bir yılında dünya genelinde üreme çağındaki on beş kırk dokuz yaş arası, yani bir nokta dokuz milyon kadından bir nokta bir milyarının aile planlamasına ihtiyacı vardır. sekiz yüz yetmiş dört milyonu modern doğum kontrol yöntemlerini kullanmaktadır. yüz altmış dört milyonun doğum kontrol yöntemlerine karşı karşılanmamış bir ihtiyacı vardır. Doğum kontrol yöntemlerine erişim, çocuk sayısı ve doğum aralıkları konusunda özgürce ve sorumluluk bilinciyle karar verme, temel insan haklarını destekler. Ayrıca istenmeyen gebelikleri önleyerek ilgili sağlık risklerini ortadan kaldırmayı amaçlar. İstenmeyen gebeliği önlemek için hem geçici hem kalıcı birçok farklı doğum kontrol yöntemi seçeneği mevcuttur. Gebeliği ve H I V de dahil olmak üzere cinsel yolla bulaşan hastalıkları önlemek için önerilen tek doğum kontrol yöntemi prezervatiflerdir. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri. Birbirinden farklı birçok doğum kontrol yöntemi var. Her birinin kendine özgü avantajları, dezavantajları var. Ve bunlar Dünya Sağlık Örgütü'nün kılavuzunda yayınlanarak güvenlik, etkinlik, etkililik açısından titiz testlerden geçirilerek güvenli bir şekilde karşımıza çıkmakta. Dünya Sağlık Örgütü'nün aile planlamasına karşı verdiği bir yanıt var. Evrensel erişimin sağlanması, cinsel ve üreme sağlığı hizmetlerinin hayata geçirilmesi, sürdürülebilir kalkınma için iki bin otuz gündeminin kimse geride kalmayacak taahhütünü yerine getirmek için elzem olacaktır diyor. Bu etkili hükümet politikaları ve programları uygulaması da dahil doğum kontrol hizmetlerine yoğunlaştırılmış desteği gerektirir. D S Ö her yöntemi ülkelerin bu araçları uyarlamasına ve uygulamasına yardımcı olmaktadır diyor. Yani her ülkenin kullandığı yöntemleri onlara uyarlayarak farklı bir formda karşımıza çıkabiliyor. Bu şekilde. Aile planlaması dediğimiz yöntemler genelde ikiye ayrılıyor. Bunlar geçici ve kalıcı yöntemler olarak değerlendirilebilir. Ee, geçici yöntemlerde kadın ve erkek için farklı yöntemler var. Kadında doğum kontrol hapları, gebelik önleyici iğneler, D M P A, Mesigyna, deri altı kapsülleri implant olarak geçiyor. Kadın kondomu, diyafram, vajinal halka, spermisitler, köpük tablet. Heh. R I A, e, bunun da bakırlı ve hormonlu çeşidi var.
Ve vajinal lavaj, vajinal duş, laktasyon, servikal mukus, bazal vücut ısısı, servikal palpasyon, takvim yöntemleri de kullanılıyor. Ama bu saydığım vajinal duş, laktasyon, işte servikal mukus, bazal vücut ısısı, takvim, servikal palpasyon gibi yöntemler geleneksel yöntemler de kalıyor ve bunların etkisi maalesef ki sınırlı. Sınırlı olduğu için de etkinliği düşük oluyor. Yani gebe kalma riskini önlemiyor. Gebe kalmayı önlemiyor. Etkisi sınırlı. Belli bir süre engelleyebiliyor. Erkek için olan yöntemlerde de kondom ve geri çekilme yöntemi var. Burada da geri çekilme yöntemi dediğimiz şey geleneksel yöntem. Herhangi bir korunma olmaksızın. Kalıcı yöntemlerimiz var kadın ve erkek için. Kadınlarda tüp ligasyon, B T L dediğimiz şey ve histerektomi. Erkeklerde de vazektomi işlemi yapılabiliyor. Vazektomiye erkekler genelde pek sıcak bakmıyor. Baktığımızda dünya üzerinde yaptırılma oranı yüzde üçün üzerine çıkamamış. Bu da genelde gelişmiş ülkelerde görülüyor. Yani vazektomi yaptıran erkeklerin çoğu gelişmiş ülkelerde yaşayan kişiler. Bu şekilde bahsedebiliriz. Aile planlaması konumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.